Evet arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size M12 Royal Pass ödüllerini ve yeni karakter Emilia ne zaman geliyor, bedava karakter kuponu nasıl alacaksınız onları anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle sizden ricam arkadaşlar, ücretsiz bir şekilde videoya girmeden önce arkadaşlar bir beğeni atarsanız videoya çok sevinirim arkadaşlar. Şahsen videoyu izleyen bayağı kullanıcı oluyor. Genelde abone olmayan kullanıcılar ve abone olan kullanıcılar. Arkadaşlar beğeni atmak ücretli değil. Sizden ricam destek olmak için, videomuzun keşfete çıkması için beğeni atmanız arkadaşlar. Lütfen bu desteğinizi esirgemeyin. Biz de içimizden geldiğince arkadaşlar birbirimize destek olarak size video atalım arkadaşlar. Buyurun videoya geçelim. Herkese iyi seyirler diliyorum. Ve beğeni atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, birinci seviyedeki kıyafetimiz bu şekilde olacak. Efsanevi kıyafetimiz ve yanında Mosin Nagant KNT keskin nişancı silahımız var. Keskin nişancı silahı olarak Mosin Nagant'ı tercih etmeleri çok güzel olmuş arkadaşlar. Kaplama olarak Royal Pass açacak arkadaşlar keskin nişancı silahını alabilecekler. Birinci seviyede kıyafetimiz ve beşinci seviyede arkadaşlar şöyle bir kıyafetimizin başlığı da yanında yer alıyor. 5. seviyede arkadaşlar şöyle ücretsiz bir şekilde görev kartı herkes sahip olabilecek. Bu şekilde arkadaşlar 4. seviyede de kademe koruma kartı falan veriyor. Onları da görüyorsunuz zaten videoda göründüğü gibi. Ben genelde arkadaşlar alt tarafı anlatacağım size. Bir de yukarıda gelecek silah kaplamaları falan ücretsiz olanları anlatacağım. Diğer altın falan, acil falan onları da oradan görebilirsiniz. 9. 10. seviyede arkadaşlar şöyle bir çantamız var. Çantamız şu anda bug'da olduğu için göstermiyor arkadaşlar. 15. seviyede arkadaşlar normal bir emoji. Herkes sahip olabilecek bu emojiye. Ama benim şaşırdığım nokta şu arkadaşlar. Acaba neden PUBG Mobile artık destansı emoji vermiyor? Gerçekten çok üzücü bir durum. Şöyle arkadaşlar 20 seviyede şöyle bir paraşütümüz var. Paraşütümüz bayağı şık, güzel bir paraşüt. Önceki M11 Royal Pass paraşütümüz de hemen hemen aynı, birbirine benziyor. Ve 20 seviyede Royal Pass açacak arkadaşlarımız için çanta süslemesi 23 ve 25 seviyede arkadaşlar herkesin sahip olabileceği bir set var arkadaşlar. Bu set arkadaşlar hem kafalık bir de normal kıyafetten oluşuyor. 23 seviyede kafalığa sahip oluyorsunuz. 25 seviyede ise arkadaşlar setin geri kalanına sahip olabiliyorsunuz. Royal Pass açmayan arkadaşlar bu seti alabilecek arkadaşlar. Ondan sonra 30 seviyede arkadaşlar şöyle bir 60 UC RP indirim kartı var. Şöyle de arkadaşlar şey var. Emojimiz var. Bu da emoji arkadaşlar Royal Pass açacak arkadaşlar sahip olacak. Bir de uçak kaplamamız mevcut. Uçak kaplamamızı arkadaşlar ilerleyen zamanlarda size göstereceğim.
Ama burada emoji falan ben beğenmedim açıkçası. Uçak kaplaması da biraz güzel diyebilirim. 35 seviyede arkadaşlar şöyle bir Winchester yani Win 94 silahımız var. Windows 94 kaplaması uzun süredir gelmiyordu. Yeni geldi. Bu daha güzel oldu arkadaşlar. Ben çok sevindim gerçekten. Win 94 kaplamamız bayağı şık, güzel. Aslında bu bir ara gold rengi Winchester kaplamamız vardı. O gelseydi daha güzel olurdu. Böyle farklı bir hediye olurdu ya. Ücretsiz herkes sahip olabilecek güzel hediyeler verseler daha güzel olur. Winchester kaplaması yani arkadaş her haritada kullanılacak bir kaplama değil açıkçası. Ama yine de iyi diyelim, güzel diyelim. Yani tabii ki de hiç olmamasından daha iyi arkadaşlar. 40 seviyede arkadaşlar şöyle bir AK kaplamamız var. AK kaplamasını görüyorsunuz. AK değilmiş pardon. AUG kaplamasıymış arkadaşlar. AUG kaplaması verilecek. AK değil. Şöyle 50 seviyede arkadaşlar başlık ve kıyafetiyle beraber iki destansı kıyafetimiz olacak. Birinci seviyede gösteremediğim Mosin Nagant kaplaması bu şekilde arkadaşlar. Bilginiz olsun, bu şekilde olacak. Güzel ve detayları bayağı ince ayrıntıları var. Ben çok beğendim arkadaşlar. Mosin Nagant kaplamamız sonunda oluyor. Gerçekten yükseltilebilir silaha benziyor. Şöyle 50 seviyedeki destansı kıyafetimiz görmemiştik arkadaşlar. Burada da göründüğü gibi bu şekilde olacak. Çok geniş bir kıyafet. Şahsen fight esnasında çok sağdan soldan hasar yiyebileceğiniz bir kıyafet olmuş arkadaşlar. Çok üzücü bir durum yani bu. Biraz daha dar olsaydı daha güzel olurdu. Arkadaşlar şöyle bu macera sandıklarıyla alabileceğimiz, takas edebileceğimiz ödüller böyle olacak. Çantalar falan, kıyafetler, bir de Scar deseni falan var. Bir de arkadaşlar şöyle bir kıyafet var. Yine şu macera sandığıyla takas edebileceğimiz kıyafetlerden bir tanesi olacak. Emilia karakteri gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Emilia karakteri etkinlik geldiğinde ücretsiz de olabilir arkadaşlar. Etkinlik geldiği zaman ücretsiz olacak diye düşünüyorum ben. Ama tabii ki de bu düşünüyorum dediğim gibi düşünüyorum. Yani kesin bir şey yok. Sonra yorumlara <laughs> yardırmayın yani. Şöyle emojileri var arkadaşlar Emilia karakteri ama saçını çok beğendim. Çok güzel bir saçı var Emilia karakterinin arkadaşlar. Çok güzel ve çok hoş bir saçı var. Açıkça çok beğendim arkadaşlar. Şöyle bir emojiler, 3. emoji de bu şekilde görünüyor. Tabii ki de bir destansı böyle efsanevi emojiler koysalar böyle daha farklı, daha güzel olurdu açıkçası. Şöyle ses şeyleri orada. Bir de şöyle hediyeler var arkadaşlar. Hediyeler de bu şekilde olacak. İlerleyen zamanda kupon parçacık falan verecek hediyelerde. Şu şekilde net görünümü var. Bilginiz olsun. Evet, ondan sonra şöyle bir ödüllerimiz var. Bu ödüllerde arkadaşlar buradan parçacık falan elde edebiliyorsunuz. Ses paketleri falan elde edebiliyorsunuz. Karakter kuponu gördüğünüz gibi. Burada da emoji bir de ödüllerden levelleri yükselterek elde edebiliyorsunuz arkadaşlar.
Bu şekilde diğer emojimizi gösteriyor. Yani büyük ihtimalle level atlaya atlaya ödülleri elde edeceğiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Karakter Emilia bu şekilde arkadaşlar. MVP zaferi bu şekilde olacak. Emojisi bilginiz olsun arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Emilia karakteri tahminimce M12 Royal Pass gelene kadar kesin gelecek. Yani ayın 15'i 20'sine kadar gelir diye düşünüyorum. Ondan sonra arkadaşlar m12 Royal Pass arkadaşlar ne zaman gelecek onu da size göstereyim. Tam tamına 19 Haziran'da değil 20 Haziran'da geliyor arkadaşlar. Sabah 5'te gelecek. Ondan sonra arkadaşlar şöyle m12 Royal Pass çekilişi yapacağım. Çekilişe katılmak isteyen kardeşlerimiz de arkadaşlar abone olup bildirimleri açarsa ve yorumlarda ID'lerini belirtirlerse çok sevinirim. Beğeni atarsanız da videoya çok sevinirim. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Ayrıyetten de size göstereceğimiz bir şey var. Kartal sistemi geldi güvenlik merkezine. Onu da size kısa bir şekilde anlatayım arkadaşlar. Bunu da görmüş olursunuz. Hemen şuradan, şurada inceleme yok diyor. Hemen şuradan kartal sistemini arkadaşlar size açıklayacağım. Buradan kartal sistemine başvuru yapmak için arkadaşlar tabii ki de minimum burada gördüğünüz gibi dedektif binbaşı olmanız lazım. Tabii ki de burada dedektif binbaşı nasıl olacaksınız? Öncelikle normal dedektifliğe başvuru yapıp şuradaki bütün görevleri açarak en son kademeye ulaşmak. Bu çok zor arkadaşlar. Kolay bir şey değil. Niye PUBG böyle bir şey yapmış ben onu anlamadım. Kolay bir şey yapsaydı keşke daha çok işimize yarardı. Şahsen banlamak için daha kolay olurdu. Kartal sistemi şu anda gerçek zamanlı olarak maçı tarıyor diyor. Oynadığınız maçları siz kendiniz kişi başı kişileri kontrol edebileceksiniz. Büyük ihtimalle öyle bir sistem bu arkadaşlar. Şurada kademe şeyleri var, maddeleri var. Maddeleri okursanız arkadaşlar zaten ne işe yaradığını görürsünüz. Mesela kartal sistemi maçı gerçek zamanlı olarak izleyen bir güvenlik sistemidir. Ve nitelikli dedektifler bu sistemi kullanarak canlı bir maçı inceleyebilirler. Normal incelemelerde olduğu gibi dedektifler maçlara rastgele atanır ve oyundaki tüm karakter isimleri gizlenir. Kartal inceleme sistemine katılmak isteyen dedektifler mevcut sayfada başvuru yapabilirler. Gerçek zamanlı olarak maçları incelemeye başlamadan önce şartları karşılamaları ve incelemeleri geçmeleri gerekir. Gerçek zamanlı inceleme süreci normal incelemeden daha karmaşık olduğundan inceleme sonuçları iki kez incelendikten sonra yayınlanır. Dedektifler kendi kartal inceleme kayıtlarını güvenlik merkezi dedektif ve inceleme kayıtları altında görebilirler. Oyuncular kartal incelemeleriyle TP kazanarak kendi dedektif de yükseltebilirler arkadaşlar. Burada başvuru, öncelikle dedektif binbaşı oluyorsunuz. Dedektif binbaşı anlattığım gibi oradan olmanız lazım arkadaşlar. Burada da başvuru gönder diyorsunuz. Sonra burada inceleme şeyi veriyorlar size. Mesela video diyorlar, bu kadar video incelersen onaylarız falan diye. İnceliyorsunuz videoları, sonra katılım başarılı oluyor arkadaşlar. En sonunda bu şekilde madde madde şeklinde kartal sistemine üyeliğinizi yapıyorsunuz. Bu videomuzda bu kadar da arkadaşlar. Sizden ricam abone olup beğeni atarsanız, bildirimleri açarsanız, sormak istediğiniz sorular varsa yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.